Çok güzel videolar yapıyorlar. Bir gün ben de böyle yemek yapacağım. Oh, bu kim? Hı? Ne oldu? Hani peki gelecektin? Ne? Unuttum. Özür dilerim. Geliyorum hemen, merak etme aşkım. Oh. Bekle. Hemen kıyafetlerimi giyip geliyorum. Ablam kimle konuşuyor? Hadi gidip bakalım, ne dersin? Tamam. Gel. Hayır hayır, olamaz. İlk buluşmama geç kaldım. Sessiz ol. Ne giysem acaba? Şunu mu? Ya da şu. Aman tanrım, ilk görüşmeme ne giyeceğimi bile bilmiyorum. Aha, bu iyi. Çantamı da hazırlayayım, gidiyorum. Oha, ablamın sevgilisi mi var? Galiba öyle. İlk buluşmasına gidiyor. Hey, siz ne yapıyorsunuz orada? Hiç. Galiba hayal gördüm. Her neyse. Çantamı hazırlayayım. Sonra bakayım. Ve cüzdanım ve termosum. Mükemmel. İşte. Kıyafetlerimi de yerine koyayım. Tamamdır. Şimdi gidebilirim. Hazırım. Oo, gitmeden acaba makyaj mı yapsam? Makyajın bir zararı olmaz. Nerede benim makyaj çantam?
İşte. Şöyle biraz ruj süreyim. Parfüm. Çok güzel oldu. Ablamın sevgilisi olduğuna inanamıyorum. Ben de. Acaba annemlerin haberi var mı? Bilmem ki. Acaba söylemeli miyiz? Şimdilik söylemeyelim. İşimiz olduğunda söyleriz. Ama bir yandan da mutluyum. Ablamın sevgilisi var. Acaba kim? Neye benziyor? Her neyse. Roblox'a gir. Yeni oyun buldum. Onu oynayalım mı? Ne? Hadi oynayalım. İsmi ne? Bu. Linkini atıyorum. Biraz para alayım. Şunu. Şimdi hazırım. Ben çıkıyorum. Arkadaşlarımla görüşeceğim. O kimle? Arkadaşım Kate'le. Evet. Kate'le görüşeceğim. Aa, tamam. Yanına para aldın mı? Evet aldım. İhtiyacım varsa verebilirim. Kartına da para gönderirim. Aa, sağ ol. Şimdi ben geç kalmayayım. Yarım saattir bekliyorum. Tamamdır. Hah, hallettim. Şimdi gidebilirim.
Oh, sonunda yetiştim be. Sonunda geldim be. Yani en sevdiğin kahveyi yaptırdım. Çok sağ ol. Nasılsın görüşmeyeli? Çok değişmişsin. İyiyim. Biliyor musun? Ne oldu? Ne oldu? Kendime burada yeni bir ev aldım. Ne? Gerçekten mi? Burada mı yaşayacaksın? Evet, burada yaşayacağım artık. Tebrik ederim. Çok sağ ol. Hadi çayımı, kahvelerimizi de içelim de başka bir yerlere evimi göstereyim sana. Daha çok şey yerleştirmedim. Yiyecek falan yok. Yiyecek alırız falan. Sonra gideriz. Tamamdır. Anneme söyleyin, bugün sizde kalırım. Hadi. Ver bardağını. Atayım. Hadi gidelim. Gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Evet, hadi yiyecek bir şeyler alalım. Bugünlük bütün yiyecekler benden. Gerek yoktu aslında. Ben ödeyebilirim. Her neyse, hadi başlayalım bir şeyler almaya. İlk önce nedir? Pizza alalım. Tamamdır. Selam. Buyurun, ne istemiştiniz? Bize yemek verebilir misiniz? Evet. Bir dakika. Acılı mı? Sade mi? Acılı mı yesek? Bilmem ki. Hadi bir deneyelim bir. Tamam. Acılı. Bir acılı. İki tane acılı. İki tane de sade. Hemen hazırlıyorum. İki tane de sade.
Bize bir torba verir misiniz? Hemen veriyorum. Bir dakika, gidip yandan torba alıp geliyorum. Buyurun. Çok sağ olun. Ödemeyi sonra buraya gelip ödemeyi yaparsınız. Tamam, çok sağ olun. Hadi bir tane pizza alalım. Bize pizza verir misiniz? Hemen. Hadi biz geçelim şuraya. Buyurun. Çok leziz görünüyor. Hemen yeriz. Tamam. Şuradan da birkaç şey alıp eve dönelim. Bayağı bir sıra var. Bana donut verir misiniz? Al evladım. Yuhu. Bana da bir kahve. Buyurun. Bana da mini kek verir misiniz? Tamam. Buyurun. Sağ olun. Bitti. Hadi. Bize bu keki verir misiniz? Tamamdır. Bir tane kahve ister misiniz? Kekin yanında kahve bedava. Evet, olur. Buyurun. Şunu koyayım. Al sen. Kek istemiştiniz, doğru değil mi? Evet, paketleyelim. Koydum. Lollipop verir misiniz bir tane? Tamamdır. Paketlensin mi? Hayır, ihtiyaç yok.
Buyurun. Leziz. Masa ya en öndeki yerde aldığınız şeyleri ödeyebilirsiniz. En öne ödemek için en öne geçin. Tamam. Şu yerde bir tane çayımızı falan içelim, kahvemizi falan içelim. Gel. Bir dakika. Ama paketler çok taşıyamayız. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Şimdi daha iyi oldu. Şunu koyayım. Kahvemi de koyayım. Ha? Bir bebek ağlıyor. Ne olmuş? Bebek ağlıyor. Bırakmışlar. Çok yazık. Herkes böyle. Çocuklarını bırakıp gitmişler. Sahipsiz bir bebek. Belki de biz onu evlat edinmeliyiz. Anneme söylerim, evlat edinelim şunu. Gerçekten mi? Evet. Hem o çocuk bakmayı çok seviyor. O zaman hayırlı olsun. Tamamdır. Şu kahvemi koyayım. Hadi gidelim. Biz bazı şeyler almıştık. Onları ödeme geldik. Tamamdır. Ne aldınız? Ramen falan aldık. Buyurun. Sağ olun. Bizi tercih ettiğiniz için çok sağ olun. Siz de. Hadi gidelim. Ben bebeği koyup geliyorum. Sen de şeyler yap. Tamam. Ay kıyamam. Çok güzel de uyuyor. <laughs> Hadi yardım edeyim. Sonunda her şeyi yerleştirdik. Hadi çantanı koy. Yemek yiyelim. Rahat kıyafetlerin var mı senin oğlum? Yeni taşındığım için bazı kıyafetlerimi getirmedim. Hiçbiri yok. Sadece bu var. Ah, neyse. Merak etme. Ben onları kargoyla göndereceğim. Birazdan gelirler. Tamam. Hı. Ee, <laughs> Neredeyse gelmek üzere. Bakayım. Geliyor. Ding dong. Geldiler bile. Onları alıp kıyafetleri alıp geliyorum. Tamam.